Cool Halı'dan herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir halı koleksiyonuyla karşınızdayız. Bu halıyı en çok anneler sevecek. Geçmişin izlerini ve desenlerini taşıyan Hanedan Halı serimizi sizlere sunuyoruz. Renkleri ve tarzıyla geçmişten gelen ve evinizde hikaye oluşturacak bu koleksiyonu yakından tanıyalım. Peki Hanedan Halı koleksiyonunu neden kullanmalısınız? Size ne avantajlar sağlıyor? Hadi gelin hep birlikte inceleyelim. En önemli özelliği tabii ki tarzı. Tolga Bey, halıyı alalım. Evet, gördüğünüz gibi geçmişi anımsatacak, sizi çocukluk yıllarınıza götürecek Hanedan Halı koleksiyonu evinizde vintage bir görünüm kazandıracak. Çıkan tozu gördünüz mü? Göremezsiniz çünkü bu halı hava toz vermez. Sadece görüntüye değil, aynı zamanda fonksiyon özelliği ile evinizde hijyenik bir ortam oluşturacaksınız. Dokusuna gelecek olursak dokunmaya davet eden yumuşaklığa sahip. Adeta bulutların üzerinde hissedeceksiniz. Eğer siz de sert halılardan sıkıldıysanız Hanedan Halı koleksiyonuyla her adımınızı mutluluğa atacaksınız. Yumuşak olduğu kadar aynı zamanda parlak bir yüzeye sahip. Hanedan Halı koleksiyonunun bir diğer önemli özelliği de makine dokuması olmasıdır. Özelleştirilmiş makine dokuma teknikleriyle üretilmiş, bu sayede uzun yıllar boyu kullanım alanı sağlamaktadır. Tarz olarak eski olsa da robot süpürge kullanımına uygun olmasıyla birlikte modern yaşama uyum sağlamaktadır. Aynı zamanda modernleşmiş vintage tarzı ile ve özel üretilmiş teknikleri ile evinizin her alanında kullanımına uygundur. Genel olarak özelliklerinden bahsettiğimiz Hanedan Halı koleksiyonu online satışa özel sadece Cool Halı'da. Başka bir yere bakmayın çünkü bulamazsınız. Biz özelliklerini anlatırken gözünüzü alamadığınız bu halılara sahip olabilmek için web sitemizi ziyaret edin.